Öğrenelim ve onu monte edelim. İlk önce şaseyi kurmakla başlayalım. Bu bir arabanın temel parçasıdır. Şase diğer bütün parçaları taşır. Hadi şimdi tekerlekleri takalım. Bir arabanın yolda gidebilmesi için tekerleklere ihtiyacı vardır. Şimdi frenleri kurmamız gerek. Frenler arabayı yavaşlatmak veya durdurmak için gereklidir. Hadi şimdi süspansiyonu kuralım. Süspansiyon araç hareket halindeyken sallanmasına engel olur. Hadi şimdi bir robot ve bir akü yerleştirelim. Motor arabanın hareket edebilmesi için tekerleklerin dönmesini sağlar.